Arkadaşlar merhaba, Pembe Mavi Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı gayet kolay, güzel bir model paylaşmak istiyorum. Bu modeli gördüğümde inanın o kadar beğendim ki e, ve bunu sizlerle paylaşmayı çok istedim. E, ördükçe öresi gelinen bir model açıkçası. İnşallah sizler de beğenerek yaparsınız. İpime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız sevinirim. Tabii ki abone zilini de açarsanız daha çok mutlu olurum. Şimdi e, örneğimize başlayalım. Örneğimiz için arkadaşlar yirmi ilmek atalım şişimize. Şöyle ben yaklaşık iki karış e, ipimi ayırdım. İkiye katladım. E, bir karışa yaklaşık on iki on üç adet ilmek giriyor tahmin olarak. İpe göre değişiyor ama siz de bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. İlmeklerimizi atalım. dokuz, on, on dokuz ve yirmi. Şöyle gördüğünüz gibi az bir iple örgümüze başlıyoruz. Şuradan biraz keselim, kısaltalım. Kalan ipimizi rahatsız etmesin bizi. Arkadan haroşa olarak örelim yirmi ilmeğimizi. Sıra sonuna geldim. Ön yüzünden de düz olarak örelim. Siz arkadaşlar lastik yaparsanız daha iyi olacaktır. Lastiğin üzerine bir sıra düz örgü gidiyoruz ve arka yüzünden haroşa olan kısmından örneğimizi kuruyoruz. Çok çabuk ortaya çıkan bir örnek. İki sırada oluşuyor. Ee, ilk sırada zaten hiçbir e, çalışmamız olmuyor. Sadece düz örgü örüyoruz. Şöyle yanlarda arkadaşlar ben haroşa örmeyi seviyorum. Haroşa düzgün duruyor benim için. Şimdi örneğimizi bu sırada kuralım. İki ilmeğimi aldım. Burada toplamda en baştaki ilmeğim ve artı iki ilmeğim, üç ilmeğim oldu. İpimi doladım. iki haroşa ördüm, iki ilmek.
Ve arkadaşlar şuradan içinden geçirdim. İki haraşo örüyorum, iki adet. İpimi doluyorum. iki adet daha haraşo örüyorum. Ve içinden geçiriyorum. iki adet haraşo, ilmeğimi doladım. iki adet daha haraşomu ördüm ve doladığım ipin içinden iki ilmeğimi geçiriyorum. bir, iki. Doladım. iki ilmeğimi daha ördüm ve ilmeklerimi ipimin içinden geçirdim. bir, iki. Sonda ve onda, başta ve sonda iki ilmeğim haroşa olarak örüldü. Örneklerim aralarda kuruldu. Son ilmeğimi de haroşa örüyorum. Şimdi arkadaşlar ön sırada hiçbir çalışma yapmıyorum. Düz örgüyle devam ediyorum. Sıra sonuna kadar düz örgümüzü yapalım. İlmek sayımız arkadaşlar iki ve ikinin katları olacak. Artı başta ve sonda birer ilmek olacak. Şimdi örneğimize başladık. Örneğimizi kaydırma olacak arkadaşlar. Burada örneklerimiz kuruldu. Bir, bir sonrakinde örneklerimiz şu ara kısımlara koyulacak. Bunun için de yapmamız gereken şu. İlk ilmeğimi aldım. E, ipimi doladım ve iki ilmeğimi ördüm. İpimin içinden iki ilmeğimi geçirdim. Tekrar iki ilmek haroşamı ördüm. İpime doladım. iki ilmek haroşamı ördüm tekrar ve doladığım ipin içinden iki ilmeğimi geçirdim. iki ilmeğimi ördüm. Doladım. Tekrar iki ilmeğimi ördüm ve bu şekilde ilmeklerimi geçirdim.
Bir, iki ilmeğimi ördüm. İpimi doladım. Son iki ilmeğimi de ilmeğimin içinden doladığım ipin içinden geçirdim ve son kenardaki ilmeğimi ördüm. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, çok anlaşılmasa da şimdi bu örneklerin arasında diğer örneklerimi kurmuş oldum. Sıra sonuna kadar düz örgümüzü yapalım tekrardan. Örnek hep arkadan kurulacak. Önden düz örgü. Şimdi bir kez daha yapalım. Şöyle bir de göstereyim. Şimdi tekrar şu aralardakileri yapacağız arkadaşlar. İlk yaptığımız gibi. Yani hep bir kaydırma olacak. İlk ilmeğimi ördüm. İkinci ilmeğimi ördüm. Üçüncü ilmeğimi ördüm. İpime doladım. İki ilmeğimi ördüm ve içinden geçirdim. İki ilmeğimi ördüm. İpime doladım. Tekrar iki ilmeğimi ördüm ve doladığım ilmeğin içinden ip ilmeklerimi geçirdim. İki ilmeğimi ördüm. İpimi doladım. Doladığım ipin içinden ilmeklerimi geçirdim. Bir, iki. İpime doladım. Tekrar iki ilmeğimi ördüm. İlmeklerimi geçirdim. İki ilmeğimi ördüm. Son üçüncü ilmeğimi de ördüm. Bir sıra daha yapacağız arkadaşlar. Bir kez daha yapalım. Örneği kurulumunu anlamışsınızdır büyük olasılık ama yine de bir sıra daha çalışalım.
Şöyle harika örgüler olacak arkadaşlar. İnanın ben sizin için bu modeli ördükçe örüp örüp baktım. Sizde de muhakkak oluyordur bu, çok sevdiğiniz bir ip, örnek olduğunda, ip olduğunda nasıl oluyor diye sürekli bakıyorsunuzdur eminim. İpimi, ipimi doladım. İki ilmeğimi doladığım ipin içinden geçirdim. Tekrar iki ilmeğimi ördüm. İpimi doladım. Tekrar iki ilmeğimi ördüm ve içinden geçirdim. İki ilmeğimi ördüm. İpimi doladım ve içinden geçirdim. Düz örgümüzü de yapalım. Son ilmeğimi de haroşa olarak öreyim. Örgümüz arkadaşlar bu şekilde. Şöyle sizler için daha önce ördüğüm ve bahsettiğim daha büyük olan örgüm. Bu şekilde arkadaşlar. Yaparsanız pişman olmazsınız diyorum. Bebek yeleği, bebek hırkası, bebek battaniyesi. Her ne yaparsanız yapın. Benimle de lütfen paylaşın. Çok güzel olacak eminim. Yapmak isteyen arkadaşlarım da kolay gelsin diyorum. İyi çalışmalar.